Adı GÜLBAHAR HATUN. 2024 yılının 30. tayı. Doğum tarihi 25 Ocak 2024. Babası Özgün Han, annesi Alhaz. Bu tayımızın cidago yüksekliği 146 cm, göğüs çevresi 164 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Özde Tay ve Daye isimli taylarla ana baba 1, Akatahan, Altıntepe, Bozkır Efesi, Kahramanoğlu, Darlöy, Seçerhan, Bozarslan, Balkıtay, Sararhan ve Eflah isimli taylarla babadan, Ersezar ve Katiphan isimli taylarla anadan kardeştir.